Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Hazreti İdris Aleyhisselam'ın hayatını arz etmeye çalışacağım. Hazreti İdris Aleyhisselam, Hazreti Şit Aleyhisselam'ın torunlarındandır. Hazreti İdris'e otuz sayfalık suhuf indirilmiş, o da bu suhuftaki hakikatleri okuyup anlatarak kavmini hakka ve hidayete davet etmiştir. Fakat insanların çoğu onu dinlememiş, ancak pek az kimse iman ve itaat etmiştir. Kur'an-ı Kerim'de İdris Aleyhisselam'ın ismi dört ayette zikredilmektedir. Sabrını, kavuştuğu rahmet ve iyiliği, yüceliğini açıklamaktadır. İdris Aleyhisselam'ın kavmiyle olan tevhid mücadelesi ve kavminin durumu hakkında pek fazla bilgi bulunmamaktadır. Hazreti İdris terzilerin piridir. Rivayete göre yeryüzünde ilk defa kalemle yazı yazan Hazreti İdris Aleyhisselam'dır. Bundan başka İdris Aleyhisselam'a gelinceye kadar insanların sırtlarına post ve deri giydikleri, iğne ile dikilen elbiselerin giyimine ilk defa Hazreti İdris ile başlandığı da rivayetler arasındadır. Bunun içindir ki terziler İdris Aleyhisselam'ı kendilerine pir kabul etmişlerdir. Zaten Cenab-ı Hak peygamberleri insanlara manevi yönden birer lider ve imam olarak gönderdiği gibi maddi terakkileri için de önder tayin etmiştir. Bütün dinlerde peygamberlere mutlak olarak tabi olma emri vardır. Peygamberleri manevi kemalatları ve ettikleri nasihat insanların manevi hayatlarını tanzim ettiği gibi mucizeleri de peygamberliklerini münkirlere tasdik ettirmek gayesinin yanı sıra geleceğin insanlarını onların benzerlerine yetişmeye ve taklitlerini yapmaya bir teşvik manasını da taşımaktadır. Hatta denilebilir ki manevi kemalat gibi maddi terakkileri ve harikaları dahi en evvel mucize eli insanlığa hediye etmiştir. Mesela Hazreti Nuh'un bir mucizesi olan gemisi ve Hazreti Yusuf'un bir mucizesi olan saat, Hazreti Davud'un bir mucizesi olan demiri ısıtmadan hamur gibi yumuşatması ve eritmesi. İşte bütün bunlar en evvel peygamberlerin mucizeleri vasıtasıyla insanlığa hediye edilmiştir. Sanatkarların çoğunun sanatlarında bir peygamberi pir edinmelerinin sebebi de budur. Mesela gemiciler Hazreti Nuh'u, saatçiler Hazreti Yusuf'u, terziler de Hazreti İdris'i pir kabul ederler. Hazreti İdris Aleyhisselam'ın semaya çekilmesi. Hazreti İdris Aleyhisselam'ın Hazreti Adem'le Hazreti Şit gibi yeryüzünde vefat ettiği sabit değildir. Meryem suresinin biz onu yüksek bir mekana kaldırdık mealindeki ayeti kerimesini tefsir eden müfessirler Hazreti İdris Aleyhisselam'ın Hazreti İsa gibi semaya çekildiğini ifade etmişlerdir. Bu arada İdris Aleyhisselam halen hayatta mıdır değil midir şeklinde devam ede gelen ilmi bir ihtilafa da temas etmeyi uygun görüyoruz. Hazreti İdris gibi semaya ref edilen diğer bir peygamber de Hazreti İsa Aleyhisselam'dır. Her ikisi de halen semada ve hayattadırlar. Ancak bizim anladığımız manada bizim hayatımız gibi bir hayat yaşıyor değillerdir. Bu hususu iyi anlayabilmek için kaç çeşit hayat tabakası, yaşama şekli olduğunu bilmek gerekir. Bediüzzaman Hazretlerine göre yaşamak, hayatta olmak sadece insanların hayat tarzlarından ibaret değildir. Beş çeşit hayat mertebesi vardır. Birincisi bizim hayatımızdır ki birçok kayıtlarla sınırlıdır. Yemeden içmeden yaşayamayız. İkinci hayat mertebesi ise Hazreti Hızır ile Hazreti İlyas Aleyhisselam'ın yaşayış şekilleridir ki bu mertebede bulunanlar bizim gibi yeme içme mecburiyetinde değillerdir. İstedikleri zaman yerler, içerler. İstedikleri zaman da bunları terk ederler. Beşeri ihtiyaçlara muhtaç değillerdir. Bir anda istedikleri yerde bulunabilirler. Üçüncü hayat mertebesi ise bahsinde bulunduğumuz Hazreti İdris'le Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yaşadıkları hayat mertebesidir ki bu iki peygamber beşeriyet ihtiyaçlarından sıyrılıp bir nevi melek hayatı gibi bir hayata girerek nurani bir letafet kesbetmişlerdir. Dünyevi cisimleriyle semada bulunurlar. Bir kısım müfessirlerin hayatta olan dört peygamber vardır. Bunların ikisi yerde, ikisi de göktedir. Yerdekiler Hazreti Hızır ile Hazreti İlyas, göktekiler ise Hazreti İdris ile Hazreti İsa Aleyhisselam'dır. Demeleri bu manayı desteklemektedir. Dördüncü hayat mertebesi şehitlerin hayat tabakasıdır. Beşincisi ise kabir ehlinin ruhani hayatlarıdır. Kur'an'ı ve sevgili peygamberimizi ve peygamberleri hakiki manada anlamayı, tanımayı, özellikle peygamberlerin getirmiş olduğu hakikatleri, emir ve tavsiyeleri içselleştirerek hayatımıza hayat yapmayı, iyi bir insan olmayı, Rabbimizin rızasını elde etmeyi, Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek hareket etmeyi, bütün müminlere, Müslümanım diyen, iman eden bütün insanlığa, Rabbim bütün insanlığı, müminim, Müslümanım diyen tüm insanlığı Rabbim rızasının istikametinde yaşatsın, hakiki iman etmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.